Oğuzların Kayı boyuna mensup olan ve tarihe iz bırakan büyük bir devlet kurmayı başarmış olan Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahlarını tanımayı hepimiz çok istiyoruz. Kimimiz tarih dersi için, kimimiz ecdadını yani atalarını merak ettiği için, kimimiz de genel kültür oluşturmak için bu şekilde bir araştırma içine giriyoruz. altı yüz yirmi dört yıllık bir ömre otuz altı padişah sığdıran bu imparatorluğun tarihi elbette ki biraz karışık gözükebilir. Osmanlı Devleti kuruluş dönemi, devletin kurulduğu tarih olan bin iki yüz doksan dokuz ile İstanbul'un fethedildiği bin dört yüz elli üç tarihine kadar geçen yılları kapsayan dönemin ismidir. Bu yeni devletin kurumlarını oluşturan ve ülke sınırlarını günbegün genişleten Osmanlı Devleti kuruluş dönemi padişahları kimlerdir? yüz elli dört yılı kapsayan kuruluş döneminde kaç tane padişah vardır ve bu padişahlar neler yapmıştır gibi sorularımızın cevaplarını bu videomuzda bulabileceksiniz. Kuruluş dönemi padişahları sırasıyla Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci Murat, birinci Bayezid, birinci Mehmet ve ikinci Murat'tır. Şimdi gelin bu padişahları sırasıyla inceleyelim. bir. Osman Gazi bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz yirmi altı. Devletin kurucusu ve ilk padişahı olan Osman Gazi döneminin önemli gelişmeleri şu şekildedir. bin iki yüz seksen dört yılında Kulacahisar, bin iki yüz seksen sekizde Karacahisar, bin iki yüz doksan sekizde ise Bilecik'i fethetmiştir. bin iki yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti'ni kurarak Söğüt'ü başkenti ilan etmiştir. bin üç yüz iki yılında Osmanlı Devleti ile Bizans arasında Koyunhisar Savaşı'nı gerçekleştirmiş ve Bizans Devleti'ni mağlup etmiştir. Ayrıca bu savaş Bizans İmparatorluğu ile yapılan ilk savaş olmasından dolayı büyük bir öneme sahiptir. Mudanya, Gevye ve Harmankaya'yı fethetmiştir. Osman Gazi döneminde devletin toprakları Bizans sınırına doğru genişlemiştir. iki. Orhan Gazi bin üç yüz yirmi altı bin üç yüz altmış iki. bin iki yüz seksen bir yılında dünyaya gelmiştir. Kendisine Şücaettin, Seyfettin ve İhtiyarettin unvanları verilmiştir. Babasının ölümü üzerine tahta geçen Orhan Gazi, bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı fethetmiştir. bin üç yüz yirmi dokuz Maltepe Savaşı'nda Bizans İmparatorluğu mağlup edilmiş ve Kocaeli Yarımadası'nın fethi tamamlanmıştır.
bin üç yüz otuz bir yılında İznik, bin üç yüz otuz yedide ise İzmit fethedilmiştir. bin üç yüz kırk beş yılında Karasioğulları Beyliği Osmanlı topraklarına katılmıştır. Yaya ve müsellem orduları kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nde ilk kez vezir, kadı ve subaşı atamaları yapılmıştır. Divan örgütü kurulmuştur. Vakıf sistemi oluşturulmuştur. bin üç yüz yirmi yedi yılında ilk kez gümüş akçe bastırılmıştır. üç. birinci Murat bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz. bin üç yüz yirmi altı yılında doğmuştur. Hükümdar ve bey anlamlarına gelen Hüdavendigar unvanını kullanmıştır. Osmanlı tarihinde ilk kez sultan unvanını kullanmıştır. Batılı kaynaklar kendisinden Amurat bir olarak bahsetmektedir. bin üç yüz altmış dört yılında Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan Sazlıdere Savaşı sonucunda Edirne fethedilmiş ve şehir devletin yeni başkenti yapılmıştır. Papalığın yüksek çabalarıyla oluşturulan Haçlılar ile bin üç yüz altmış dört yılında gerçekleşen Sırp Sındığı Savaşı'nda karşı karşıya gelmiştir. Bu savaşta kazanılan galibiyetle Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ilerleyişi hızlanmıştır. bin üç yüz altmış yedi yılında yapılan Çirmen Savaşı'nda Haçlı ordularını bir kez daha mağlup ederek Rumeli'deki Osmanlı otoritesini arttırmıştır. Çeyiz yoluyla Germiyanoğullarından Kütahya ve Simav'ı almıştır. Akşehir, Beyşehir ve Isparta'yı Hamitoğullarından para karşılığı alarak devletin Anadolu'daki sınırlarını genişletmiştir. bin üç yüz seksen dokuz tarihinde bir kez daha oluşturulan Haçlılar ile Osmanlı Devleti birinci Kosova Savaşı'nda karşı karşıya geldiler. Yapılan savaş Osmanlı Devleti tarafından kazanıldı. Fakat birinci Murat savaşın sonunda gerçekleşen bir suikast sonucu şehit düştü ve yerine oğlu birinci Bayezid geçti. dört. birinci Bayezid bin üç yüz seksen dokuz bin dört yüz iki. bin üç yüz elli dört yılında Edirne'de dünyaya gelmiştir. Kosova Savaşı'nda göstermiş olduğu cesaret ve kararlılık sebebiyle kendisine Yıldırım unvanı verilmiştir. bin üç yüz doksan yılında gerçekleştirmiş olduğu Anadolu Seferi ile Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları, Germiyanoğulları ve Hamitoğullarını ortadan kaldırarak Osmanlı sınırlarını genişletmiştir. bin üç yüz doksan dört yılında Tesalya ve Arnavutluk'a kadar ilerlemiştir.
bin üç yüz doksan altı yılında Rumeli'deki Osmanlı ilerleyişini durdurmak isteyen Haçlı Birliği ile Osmanlı Devleti Niğbolu Savaşı'nda karşı karşıya geldiler. Yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazandı ve Haçlı ordusu tamamen dağılmak zorunda kaldı. Yıldırım Bayezid döneminde İstanbul iki kez kuşatılmış fakat bu kuşatmalar fetihle sonuçlanmamıştır. Timur'un Anadolu içlerine doğru ilerlemesi ve Osmanlılara ait olan Sivas'ı alması iki orduyu bin dört yüz iki yılında gerçekleşen Ankara Savaşı'nda karşı karşıya getirdi. Gerçekleşen savaşta Osmanlı Devleti mağlup oldu ve Yıldırım Bayezid Timur'a esir düştü. Ankara Savaşı sonrası Anadolu'da bozulan siyasi birlikle beraber Beylikler dönemi yeniden başladı. Osmanlı Devleti ise bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yılları arasında süren taht kavgalarıyla Fetret devrine girdi. beş. birinci Mehmet, Çelebi Mehmet bin dört yüz on üç bin dört yüz yirmi bir. bin üç yüz seksen üç yılında Bursa'da doğmuştur. Arap kaynakları kendisinden Kirişçi olarak söz etmektedir. Bu lakap genç efendi anlamına gelen ve Yunanca bir kelime olan Kirtses'ten gelmektedir. Hükümdarlığından önce Amasya Sancakbeyi olarak görev yapmıştır. Sarıhanoğulları Beyliğini Osmanlı Devleti topraklarına katmıştır. Menteşe ve Aydınoğulları Beyliğini Osmanlı Devleti'ne bağlamıştır. Karamanoğulları üzerine yürüyerek Seydişehir, Beyşehir ve Akşehir'i ele geçirmiştir. bin dört yüz on dokuz yılında Cenevizlilerden Samsun'u almıştır. bin dört yüz yirmi yılında gerçekleşen Şeyh Bedrettin ve Düzmece Mustafa isyanını bastırmıştır. altı. İkinci Murat bin dört yüz yirmi bir bin dört yüz elli bir. bin dört yüz dört yılında Amasya'da dünyaya gelmiştir. Edebi yönü kuvvetli olan birinci Murat, divan edebiyatında Muradi mahlasını kullanmıştır. Saltanatının ilk yıllarında ikinci kez çıkan Düzmece Mustafa isyanı ile uğraşmak zorunda kalmış ve bu isyanı bin dört yüz yirmi üç yılında bastırmıştır. Siyasi birliği sağlamak için Anadolu üzerine harekete geçerek bin dört yüz yirmi üç yılında Candaroğulları'nın büyük bir kısmını Osmanlı topraklarına katmıştır. Aydınoğulları, Menteşe ve Teke beyliklerine son vermiştir.
Osmanlı Devleti'nin Mora ve Adriyatik'e kadar ilerlemesi üzerine harekete geçen Macarlar ile gerçekleşen savaşta Osmanlı Devleti mağlup olmuştur. İki devlet arasında yapılan anlaşmaya göre on yıl süreyle birbirlerine saldırmayacaklarını taahhüt ettiler. İkinci Murat bu anlaşmadan sonra tahttan çekilerek tahtı oğlu ikinci Mehmet'e bırakmıştır. Mehmet'in tahta geçmesini bir fırsat olarak gören Haçlılar Osmanlı Devleti üzerine harekete geçtiler. Oluşan bu tablo karşısında yeniden devletin başına geçen ikinci Murat ile Haçlı orduları bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'nda karşı karşıya geldi ve savaşı Osmanlı Devleti büyük bir zaferle kazandı. Varna'da aldıkları yenilginin izlerini silmek ve Osmanlıları Balkanlardan atmak isteyen Haçlıların yeniden Osmanlı Devleti'ne saldırması sonucu bin dört yüz kırk sekiz yılında gerçekleşen ikinci Kosova Savaşı Osmanlıların üstünlüğüyle sona erdi. Kazanılan bu zaferle beraber Balkanların artık bir Türk yurdu olduğu Batı ülkeleri tarafından da kabul edildi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.